<coughs> Evet dostlar. Gö, çakır göz bir erkek. Havamız rüzgarlı. Aldılar orada aldı abiler. Çok rüzgar abi. Aferin oğlum. Hah. Geldi. Arkadaşlar yarım metreye kadar da kalıyor kuş. Güzel. Yarım metreye kadar da bir metreye kadar da kalıyor.
Rüzgar olmasa da
Kuyruğunu yere bile sürtüyor bu kuş.
<laughs> vallahi rüzgar olmasa kuyruğunu yere sürtüyor.
Kuyruğunu. Çok güzel gelimli. Güzel kaç. Aferin. İnmeye geldi bak bu sefer de rüzgar ya. Arkadaşlar akşamleyin bu kuşumuz gö çakır göz bir erkek. Tezgahımızda abiler.
Hayırlı olsun orada.
Tezgahımızda sağ ol emmi canım. Tezgahımızda arkadaşlar çakır göz bir erkek. Cücük yumurta gördüm emmi.
Yok.
Cücük ne görmedi arkadaşlar.
Ne yumurta oldu ne?
Cücüğünü neyini alıp güzel cücüğün üstüne de uçurabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Arkadaşlar kuşun gelimi melimi yani güzel bak. Dur hele emmi bir rüzgar kesildi bir iki daha dönen alayım.
Neyim arkadaşlar ne?
Ne diyeceksin köpeğe soruyorsun ha? Git işine bak işine.